<laughs> Düşünsene paketli bir şeyde sana kız geliyor. <laughs> Komik ya bana göre. <laughs> Şuna bak. Çok ayıp. Samet selam ver.
Are you hurt? Thanks, Bridges. I can't believe you're alive.
That's my line, silly.
Ben gidin odanıza, evinize, köyünüze artık neyse.
I thought you were dead.
My mom told me you were.
Evet Samet, selam vererek gir. Hayır, selam vermedin Samet.
I kept it close. Always. But after the attack, it stopped working.
Çalışmamaya mı başladı?
I thought about fixing it, getting the sand flowing again.
Kum tekrar akmaya başlamamış.
But it felt too much like moving on. Like forgetting you.
Well, now we can both move on. Together, you and me.
Samet, düzgün selam ver.
If you're ready.
Benim de gözüme batma.
Of course.
The man I knew didn't peddle junk.
Aa, sevgilisinin değiştiğini söylüyor.
He fixed things, made them like new again.
O kadar yolu geri mi götüreceğiz?
Picking up the pieces and making the most of them. That's what I do best too. But this is one piece we don't need.
Hayır.
The only time that matters is the time I spend with you.
Çocuk yıllarca tuttu o kum şeyini.
So let's count the moments ourselves together. I'm asking you to marry me, Danny.
Samet, saygı duruşunda kolay gelsin. Sana evlenme teklif ediyor mu dedi o?
I will. I do.
Aynen, evlenme teklif etti.
Yes.
Kız etti. Başkalarına örnek olsun.
One other thing.
What?
Hamileyim de gülüm.
Don't hate Mom, please.
Şakaydı.
Tell her this is what we want.
Gözüme battı. Seni mi bekleyeceğim?
Help her to understand and accept it.
Because she needs us, and I need her.
İki kere uyardın yeter. Bir dakika susturdum. Beklesin uğraşım.
I'm pretty good at patching things up.
Hasarları onarma konusunda üstüme yok dedi. Bana hiç benzemiyor. Bir dakika susturdum. Bir dakika. <laughs> İnsan teslimatı. Sesini gidip sen mi açtın? Bir dakika doldu mu? Hangisi? Sen açtıysan kızacağım. Açmak için gittim yoktu. Açma zaten. Yoksa süresi dolmuştur. Sen niye açmak için gidiyorsun ki?
Sorry, I was such an asshole.
Adi ettiğim için özür dilerim. Sana bir Frigella'ya
I treated you and Fragile like shit.
çok kötü davrandım.
I'm gonna try and make a fresh start with my girl.
<laughs> Canımın içiyle yeni başlangıç altyazı yapan değiştirmiş.
And though I can't do half of what you people do out there every day, I'm ready to pull my weight. If you need anything fixed, I'm your man. The U C A can count on me.
Ne yani ben şimdi seni mi susturayım?
It'll take some getting used to, but it's past time.
Giderim de. Ben susturmuşum.
We will join the U C A's network.
Ha Uca'ya katılıyorlar. Katılacaksın tabii.
I won't let you down. I swear.
Büyüdün mü lan sen? Elimizi tuttu ama tutmadı. Temas sevmiyoruz, tutmuş gibi yaptı.
We'll never forget you. Thank you.
<laughs> Kiler sanatçısı iki yüz beğeni gönderdi. <laughs> Güzeldi. Bu kısmı güzel yapmışlar. Aa tanıdık geldi bu sahne. Sen bir tane <laughs> beğeni gönderdi. <laughs> İlk defa sen beğeni gönderdi bu arada. Bunları dinlemeden bağlayamıyor muyuz? Gerçi terminali açmaları gerekiyor değil mi? Çağrı ses ver bakayım. Artık burayı da aldık. Burayı da aldık. Bu da katıldı. Tasarım verisini paylaştı. Sersemletme bombasını paylaştı. İhtiyacım yok bence. Ha, Eren de buradaymış. Diğer oyuncularla erişim sağlayabileceksin.
To the Chiral network now.
Bölgenin tamamı kiralığa olmuş durumda.
Head for the next area.
Bir sonraki bölgeye geç.
To connect South Knot City, you'll need to make a delivery from Lake Knot City.
Güneydoğu şehrini bağlamak için Göldüğüm şehrindeki bir teslimat yapmalısın.
Huh? Not sure I follow. Why not just get them on the network? Let them print what they need.
Because you can't print everything. You do know that, right?
Her şeyi yazdıramazsın.
Food, medicine, organic compounds, that blood of yours that's proven so effective against B Ts.
Gıda, ilaç, organik bileşenler. Kanın.
None of that can be sent by the network. Only the old-fashioned way.
Tek çözüm eski.
The people of South Knot have been struggling ever since the last attack.
Yo.
Now, if they're to survive, they'll need all the supplies Lake Knot can spare.
Gördüğümüz ve her türden yardıma ihtiyacı var.
Head back there and pick up the order.
Oraya da sipariş al.
By the way, sometimes you might find yourself traveling home empty-handed, right?
Oyunun çoğu bitti. Ben niye şimdi vazgeçeyim?
Wasted trip, I say. Make the most out of it by making sure you've always got an order on your back. For instance, one just came in from the junk dealer. A joint request from him and the chiral artist, looks like. I think it'd be in everyone's best interest. Check the terminal.
Terminale yeni bir tane teslimat gelmiş.
Heads up, Sam.
Onu yap dedi.
I'm detecting abnormal chiral levels to the north of South Knot City.
Anormal kira seviyeleri tespit ettim.
The numbers indicate heavy timefall in the area. It appears to be some kind of storm, but though, truth be told, I can't actually see it either.
Şiddetli zaman yıkımı olduğunu gösteriyor. Hiçbir şeye benzemiyor. Yani çok fazla bir şey var.
The storm should be right outside my lab, but with the baby, I'm in no position to investigate. Doesn't seem to have done any real damage yet, but would you mind looking into it for me?
Bebek varken inceleyecek henüz gerçek bir hasar yaratmışa benzemiyor ama rica etsem bakabilir misin? Yaklaşma olur mu? Al sana yeni görev. Bitmesine az kalmamışım lan. Çağrı kandırma bak bize he. Sam için siparişler. Bir tane sipariş var. Güney Dağıtım Merkezi. Gidelim. Siparişleri kabul et. Bir şeye ihtiyacım yok gibi. Hepsini sırtta taşı. Onayla. Yola çıkacak mısın? Evet. Atla.
Order assigned.
Taba bas. Oyun güzele benziyor. Sen nereden biliyorsun <laughs> oğlum oyunun hem az kaldığını hem onu?
Back to work then.
Bu tarafa gideceğiz değil mi? Yanlış olmasın. Heh, tamam, o tarafa gidiyormuşuz.
Weapons restrictions lifted.
Ben de bitsin yeni oyuna geçeyim derdindeyim. İnan ben de az çok sıkıldım ama az çok, yani öyle fazla sıkılmadım. Sıkıldığım mesele de şu, bazı şeyler cidden çok uğraştırıyor.